Pa, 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 pa. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baboş TV'den Metiox.
Daima büyük düşün.
Bugün Ashe oynayacağız. Yalnız tuşlarımda bir sanki bir... Heh, tamamdır. Düzeldi.
En iyisi.
Ashe oynayacağız. Gene item almayı unuttuk her zamanki gibi. Karşımda Vayne Soraka var. Heal atıp duracaklar.
Yolumuzu kaybetmeyeceğiz.
Vayne'de yanında Nami var. Biz de heal atacağız. Yeni Ashe'i biliyor musunuz, bilmiyor musunuz bilmiyorum ama böyle birlikte okuyalım, öğrenelim.
Prens Lord
Buz atışı, pasif skill'i, büyüler ve normal saldırı hedefleri 2 saniyede %5 yavaşlatıyor. Her normal saldırı hedefleri buz atışı ile kritik vuruş yaparak %110 artı %0 o level'a göre değişiyor. Hasar verir. Güzel.
birlikte daha güçlüyüz.
Her normal yani adamı vurdukça daha da fazla vuruyorsun. Vurdukça daha da fazla vuruyorsun. Bu da onun pasifi, Q'nun pasifi. Bu şekilde buz atışı yapmak 4 saniye odak kazandırır. Bu etki 5 defaya kadar birikir. 5 defadan sonra aktive basınca pırt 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 diye vuracağız. Hep bir göreceğiz. E'yi niye açtım? Gank gelirler falan diye bakış için. Şöyle bir yollayayım. Sanırım kaç takım Lee Sin'i red'den başlayabilir?
Hemen.
Her AD carry gibi de Ashe de farm'a ihtiyacı olan, daha da ihtiyacı olan bir AD carry. Elimden geldiğini yapacağım.
Gel
Yeteri kadar vurduk. Yukarıda Tryndamere, Gnar, bilmiyorum. Mid'de Swain var. Bunun kasmaması gerekiyor.
Tek yürek, tek yürek.
Umarım kasmaz. Vayne W açmış.
Oklarım hedefini bulur.
Böyle küçük bir trade yaptık.
Doğru yoldayım.
Kaçırmamaya çalışmaktayım. Ay. İnternetim yoksa arkadaşlar 5 gün. Yeni bağlanmış Süper Online ile ilgili alt Bodrum kattan bir sorun çıkmış diye duydum.
Okumdan
Anca geldiler işte. Çok güzel.
Bu şekilde rahatsız edebiliyoruz.
Harca.
Yalnız Soraka'nın heal'ı tabii ki de Nami'den daha fazla. O yüzden biraz daha üstünler. Ve ben şu an Ashe'e tam şey değilim.
Bana tek
Odaklı değilim yani, odaktan kastım. Tam şey değilim işte, anladınız siz beni. Master değilim Ashe'de.
kimse
Uzun süreden sonra ilk defa oynuyorum diyebilirim. Şunları da yemeseydik iyiydi. Canı doldu.
barış, kararlılık tam alnının ortasında.
Fazla vuruyor.
Amacından asla sapma. Merhametle zayıflığı birbirine karıştırma.
Pek bir şey yapamıyorum çünkü heal yiyecek yani. O yüzden elimden geldiği kadar minyon kesmeye çalışıyorum.
Hedefim şaşmaz. Amacından asla
Çok fazla dürtüyorlar.
bir kez bu sonuç.
Soraka'da mana kalmadı ama.
Daima uyum.
Güzel heal'larını ve exhaust'larını aldık. Eyvah. İkimizi de kesecek. Ha iyi, Nami aldı. Sen ne yapıyorsun lan? Niye oraya gitti ki? Bizle birlikte dalmaya devam edebilirdi. Çok konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Merhametle zayıflığı birbirine karıştırma.
Şöyle bir kuş atalım şuraya. Nerede lan?
Güzel.
Tek yürek, tek bilek.
Evet, bu oyunu 2'ye 5 şu an işimiz zor. Ama elimizden <laughs> geldiğini yapacağız diyeceğim de abi.
Birlikte daha güçlüyüz.
Ezildik yani şu an. Lee Sin güzel geldi şimdi Allah için. Bakacağız late neyi gösterecek bize.
Okumdan daha mı hızlı? Hiç sanmam. Doğru yoldayız.
Level'a ihtiyacım var benim.
Barış, kararlılık.
W fullüyorum gene her zamanki gibi. Yanlış yaptılar.
En iyi sonucu uzaktan alırım.
Soraka oradan geçiyor. Dragon'a başladılar. Neyse.
Nefes aldığım
Görmediler. İyi, Dragon almamız iyi.
karanlığı aydınlat. Birlik olur. Yolumuzu kaybetmeyeceğiz.
Eyvah eyvah.
En iyi sonucu uzaktan alırım. Freljord bir kez daha kapımı bana yol göster. Çabuk, hemen.
Yani vursak direkt öldüremeyeceğimiz için hiç vurmuyorum bile yani. Burası jungler'ların karar verebileceği bir lane. Soraka'yı kesebilirdik. Kesmedim. Nami'nin 5 level kalması da kötü.
Okumdan daha sanmam.
Hayır hayır hayır.
Daima büyük olsun.
İşte o Ignite'ı daha erken atmalı idi. Neyse, yapacak bir şey yok. Word değil, o kill aldı.
Nefes aldığım yer.
Trying feed deniyor ya. Komik yani. <laughs> Yeni bir şey yaptı bilmiyorum.
Kararlılık ister.
Ya, takım iyi gitmiyor. Ama toparlarız diyelim. Moralimizi bozmayalım.
Merhametle zayıflığı birbirine karıştırma. Iskalamayacağım. Çabuk saldır.
Lee Sin kardeş geliyor.
Amacından asla sapma.
Nami gelse de kessek ya. Şu an Soraka'yı çok rahat alırız.
Yolumuzu kaybetmeyeceğiz.
Au, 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 au.
Avaroth'un
Tut, tut birini. Soraka daha iyi olurdu tutun.
birlikte daha
Flash'ı yanlış attı değil. Q'yu atacak. Aklı sıra kankim şeyi kesecek. Nami ile beni kesecek. Ama yapamadı.
hedefi
Evet, o hiç olmadı. Onun gelmemesi <laughs> lazım. Kaçın beyler. İyi fit dedim be Sertaç.
birlikte.
İtemleri benim. Orada nasıl ok attım ya? Piç diye. <laughs>
Barış, kararlılık ister. Kulen bir kez daha tekrar soracak. Karanlığı aydınlat. En iyi sonucu uzaktan alırım. Yolumuzu kaybetmeyeceğiz.
Allah'ım ya.
Birlik
Aa, yeah.
Amacından asla sapma.
Exhaust'unu da aldık bu arada. İyi oldu. Hemen kaçıyorum. Vayne var çünkü.
Tek yürek, tek bilek.
Base'e koşmam için iki tane pot aldım. Hemen koşmam lazım yoksa kaybedeceğim. Oo. Bota gitmesem mi ya? <laughs> İki kule gitti.
Daima birlikte.
Güzel. Ejder duruyor. Şimdi ultim yok, o yüzden Vayne'e artistik yapamayacağım.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler. Merhamet
Neden böyle bir şey yapıldı bilmiyorum.
birlikte daha güçlüyüz.
Biz alalım.
Doğru. Nefes aldığım.
Aa, flash'e gitti, güzel.
Güzel.
Okumdan daha mı hızlı?
Güzel bir trade. Trade bile değil ha. Her şeyi aldık. Soraka'nın heal'ı yetmedi be. Kendi canı bitti. Neden mi çıkardık be?
Hedefi bul.
Ay konuşamıyorum. Ashe çok güzel.
Çabuk, hemen. Bana yol göster. Gözüm
Habire W atacağım. <laughs> Mavi buff'um var. Oh.
En üstün uzak.
Oh.
Freljord bir kez tek yürek, tek dilek.
Şimdi geldi benim şeyim ya. Kötü oldu bu. Eyvah. Oha.
Doğru yoldayım.
Oh. Oh. <laughs> Oh. İşte bu.
Merhametle zayıflamak yerine
Yukarı gideyim ya. Gerçi pek yardıma ihtiyacı var gibi <laughs> görünmüyor artık Gnar'ın. Çok güzel.
yolumuzu kaybetmeyelim.
Bu beni keser ha. Hiçbir şeyim yok çünkü. Ne heal, ne flash, ne ulti yani. Köyü harcadı ama.
Oklarım hedefini bulur.
Ve de almama gerek var mı?
Birlikte daha güçlüyüz.
Çaldın sonra. İlginç.
Bana yol göster. Amacından asla
Çok güzel. Bir ikileri topladım gene bak. Hadi gene iyiyim ya.
daha mı hızlı? Hiç.
Pıtı pıtı diye vuruyorum bak kuleye. <laughs> 970 vurdum.
Barış, kararlılık.
645 Infinity bitti. Vayne'de ne var? Ruined King'i bitirmiş. Infinity'ye rushlıyor. Bende Zeal da var. Şu an sanırım birazcık daha iyiyim ondan.
Çabuk, hemen.
Birazcık ama çok değil. Acıcık ucundan yani.
Daima bir
<laughs> Beyni neydi ya o kadar? <laughs> Niye attım beyni gitti abi. What the fuck ya?
kararlılık.
Öbürü nerede?
Daha göster.
Ha, hepsi mi öldü? What the?
Nefes aldırma.
Yani bak keyfim yerine geldi he.
Çabuk, hemen. Doğru yoldayım.
Güzel. Phantom da bitti. İki item bitirdim. Vayne de ikinciyi zor bitiriyor. Dragon çıkacak.
Amacından asla sapma.
Şu maviyi alayım. Lazım olur. 30 saniye var Dragon. Dragon'a gideyim ya. Top lane tutabilir inşallah. <clears throat> Tutar tutar.
Yolumuzu kaybetmeyeceğiz.
Buradan bir şey çıkmaz inşallah. Yani bok da çıkabilir yani.
En iyi sonucu uzaktan al.
Gel gel mide gelin. Bir gidiyor gençler.
Birlik olun.
Alo. Bakın burada mı? Bakın. Kuşi kaçın lan.
Merhamet ve zayıflığı birbirine karıştırma.
Burada dikkatli olmalıyız.
Okumdan hiç
Öf. Çok dağınız çok.
Freljord bir kez daima büyük düşün.
Dragon da gitti. Mid de gitti. Eyvah eyvah.
Tek yürek, tek bilek.
Takımda iş yok bizim şu an ya. Bak gene bak gene moralim bozuldu ya.
Barış ve kararlılık.
Neyse. Neyse, eşin güzelliğiyle kendimize geliriz.
Yolu göster. Freljord bir kez daha tek ulus olacak. Tek yürek, tek bilek.
Bloodthirster alırsam benim için daha iyi olur.
Freljord.
Hele şu an lifestyle almam gerekiyor.
Hadi yürü.
30 gold. Güzel bir combo. Katarina tekliyor stunladığım kişiyi. Hop hop. Sen kimsin ya?
Nefes aldırma.
Kuleyi ben taklıyorum. Kocacığım.
Merhamet.
Aa! Niye? Niye? What? What? Niye kazandık? Niye surrender verdiler?
Çok ilginç arkadaşlar. <laughs> Topta Trine ezdi. Swain hani kastı gibi. Ben de kastım. Herkes kasmıştı yani. Bu oyun ortadaydı. Lee Sin'in bir insanı ben öldükten sonra bunu çok rahat alabilirlerdi. Ya da doğru bir şekilde girdiklerinde Tryndamere split push yapabilirlerdi defanstan ötürü. Çünkü Trynd'in karşısında birebir de kimse duramıyordu şu anda. Niye böyle bir karar verdiler bilmiyorum. Ejderleri vardı hani Dragon'da aldılar, Baron almadık. Bir tane lane ittirdik sadece, bir inhibitor aldık. Abicim onlar da bir tane kule açmıştı hani inhibitörü bile almış olabilirler, şu an hatırlamıyorum. Niye bir karar aldılar bilmiyorum. Ama kardeş IP IP'dir, zafer zaferdir, değil mi? Ben Baboş TV'den Metiox. Bu da benim Ashe deneme videomdu. Hoşçakalın, görüşmek üzere.